Hi pandalarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hemen videoya geçeceğim. T V X Q üyesi Park Yoo-chan'ın kardeşi, oyuncu Park Yoo-hwan, esrar kullandığı için savcılığa sevk edildi. yirmi sekiz Ocak'ta, Gyeonggi Nambu İlk Polis Teşkilatı Narkotik Birimi, Park Yoo-hwan'ın narkotik kontrolü yasasını ihlal ettiği için savcılığa sevk etti. Geçtiğimiz yılın Kasım ayında da, narkotik yasasını ihlal ettiği için tutuklanmıştı. Aralık iki bin yirmide, kardeşi Yoo-chan'ın konserine katılmak için gittiği Tayland'ın Bangkok şehrinde, bir restoranda iki kişiyle birlikte esrar içmekle suçlanmıştı ve ilgili kişilerin hepsi esrar kullandıklarını kabul etmişti. Park Yoo-hwan, ilk oyunculuk deneyimini iki bin on bir yılında yaptı ve en son iki bin on yedi yılında, One Line isimli filminde rol aldı. O zamandan beri, internet yayıncılığı jokeyi, V J olarak aktif olarak çalışmaktadır. İnternet yayıncılığı jokeyi, V J, müstehcen olmadan, oyun oynayan, şarkı söyleyen, konuşmalar yapan ve bazen müstehcen davranışlar sergileyen Korelilerdir. Bu konu hakkında yorum yapmak istemiyorum. İnşallah en yakın zamanda bırakır. Videoyu beğendiysen beğenmeyi ve beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bye.